Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi beş yılı resmi ve dini bayram tatilleri hakkında konuşacağız. Tatil planlarınızı şimdiden yapmak, hem zamanınızı daha verimli kullanmanızı sağlar hem de sevdiklerinizle dolu dolu anlar biriktirmenize yardımcı olur. Resmi bayramlar: bir Ocak Yılbaşı, Çarşamba. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Çarşamba. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, Perşembe. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı, Pazartesi. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü, Salı. otuz Ağustos Zafer Bayramı, Cumartesi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Çarşamba. Resmi bayramlarımız, milletimizin tarihindeki dönüm noktalarını ve değerlerini hatırlamak için önemli günlerdir. Dini bayramlar: Ramazan Bayramı, yirmi dokuz ila otuz bir Mart iki bin yirmi beş, Cumartesi Pazartesi. Kurban Bayramı, altı ila dokuz Haziran iki bin yirmi beş, Cuma Pazartesi. Ramazan Bayramı'nda oruç sonrası sevdiklerimizle buluşup mutluluğu paylaşırken, Kurban Bayramı'nda yardımlaşmanın ve dayanışmanın güzelliğini yaşayacağız. Uzun tatil fırsatlarını değerlendirin. Bayramların anlam ve önemini çocuklarınıza anlatmayı unutmayın. Erken rezervasyon yaparak tatil fırsatlarını kaçırmayın. Siz hangi bayram tatilini dört gözle bekliyorsunuz? Planlarınızı bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.